Değerli izleyicilerimiz, şu anda Bafra Kent Meydanı'ndayız. Arkamda görüyorsunuz, bugün Bafra'da Çocuk Şenliği var. Yarın da devam ediyor Çocuk Şenliği. 2 gün boyunca çocuklarımız bu şenlikte kent meydanında doyasıya eğleniyor. Ücretsiz bir şenlik. Arkamda görüyorsunuz, şişme oyun alanları var, işte yüz boyama var, danslar var, her şey var. Gelin bu şenliği birlikte gezelim. Neler varmış yakından görelim.
Bir sabah baktım ne göreyim, bizim sokakta şenlik var. Büyükler kös kös otururken adam oluvermiş çocuklar. Patlamaz olmuş tüfekler, gelmiş karamürsel sepetler. Tren kalkmış gitmekte, hadi geçmiş olsun birilerine. Kınalar yakalım elimize.
Kınalar yakalım elimize.
Sahip olalım dilimize.
Sahip olalım dilimize.
Aman dikkat belimize.
Aman dikkat belimize.
Şimdi müsaadenizle çocuklar, sıra bana geldi çocuklar. İş başa düştü çocuklar. Hazır mıyız? El salla, el salla.
El salla, el salla.
Kol salla, kol salla.
Kol salla, kol salla.
Sağ gösterip sol salla.
Sağ gösterip sol salla.
Bir omuz at sağdan solla.
Bir omuz at sağdan solla.
El salla, el salla.
El salla, el salla.
Kol salla, kol salla.
Kol salla, kol salla.
Sağ gösterip sol salla.
Her türlü böyle boyama, yazma, çocukların oynaması, işte böyle havalı oyuncaklar, çocukların her zaman bulamayacağı belki. Hem de okullar öncesinde, yani ilk öğretim açılışının öncesinde çocuklarımız için bir moral olması düşüncesiyle böyle bir organizasyon gerçekleşti. En başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Halit Doğan Başkanımıza ve emeği geçen herkese ve bizim Bafra Belediyesi ekiplerimize teşekkür ediyorum. Birlikte güzel bir organizasyon gerçekleştirdik Büyükşehir Belediyesi ile birlikte. Çocuklarımız seviniyor. Onları görünce biz de seviniyoruz. Onlar mutlu olunca biz mutlu oluyoruz. Herkes mutlu. 2 gün sürecek. Bugün sıcağa rağmen güzel katılım var. Akşam serinliğinde daha da fazla olacağını düşünüyoruz. Teşekkür ediyoruz size emeğinizden dolayı.
Evet çocuklar, sizden dinlemek istiyorum. Eğleniyor musunuz yüksek sesle?
Evet!
Peki, teşekkür
Belediye Başkanımız Hamit Başkanımla Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Bafra Belediye Başkanımızın işbirliği içerisinde gerçekleşmiş olan çok güzel bir etkinlik. 17 ilçemizde uygulanan bir etkinlik. Dün Yakakent'te bir dizi programım vardı. Orada da yine aynı etkinliğe katıldık. Genç kardeşlerimizle, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızla o coşkuyu hep birlikte yaşadık. Bugün de Bafra'dayız. Yine coşkuyu hep birlikte genç kardeşlerimizle, çocuklarımızla birlikte yaşadık ve yaşamaya devam edeceğiz. Bilgi aldığım kadarıyla daha sonra Alaçam şeklinde bütün 17 ilçemizi de bu şekilde bu meydanlarımızda çocuklarımıza bu hizmeti sunacağız. Güzel etkinlikler var içeride. Çocuklarımızın eğlenebileceği. Deminden de bir çocuklarla konuşurken onu ifade ettim. Okullar yeni başlıyor. Çocuklarımızın hem motivasyonunun artırılması açısından hem de onlara güzel bir enerji verme açısından güzel bir etkinlik. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ilçe belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz efendim.
Sizlere de ayrı teşekkür ediyorum. Bu etkinliği herkese duyuruyorsunuz. Sağ olun, var olun.
Merhabalar, ismini öğrenebilir miyiz?
Görkem.
Görkemciğim, nasıl gidiyor? Eğleniyor musun? Gezdin mi bütün standları?
Evet. Bütün standları gezdim. Sadece şuradaki tırmanma yerini gezemedim. Çok sıra var. Bütün çocuklar burada. Pilav falan satılıyor. Yemekler bedava. Çocuklar için çok güzel bir yer.
Çok eğleniyor musun?
Evet.
Peki aileler için nasıl bir yer efendim? Siz neler söylersiniz?
Benim de haberim yoktu. Annesi dedi bilgisayarla çok oynuyordu. Öğretmen de istemiyordu bilgisayarla oynanmasını. Ben de değişiklik olsun diye getirdim. Hepsini oynadı. Bir arkadaşı vardı aslında. Onu da alsaydık iyiydi ama onu almadık. Tek kaldı.
Çok da eğlenceli değil mi?
Sırayla güzel, çok güzel. İyi yaptılar yani. En azından çocuklar tabletlerden biraz daha uzak kalmış oldu. Bence bu aktivitelerin biraz daha çoğalmasını rica ediyorum ben de.
İyi geçiyor.
Çok güzel.
Sevdiniz mi şenliği?
Evet.
Sevdik.
Neler yaptınız?
Oyunlar oynadık.
Bileklikler taktık.
Şimdi de şu ikisine bineceğiz galiba.
Balonları almışsınız renklerinize göre değil mi?
Evet.
Bileklikleriniz de var. Şimdi bu şişme oyun alanına mı gireceksiniz?
Evet.
Evet.
O zaman size iyi eğlenceler.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Yusufcuğum, beğendin mi şenliği?
Evet.
Eğleniyor musun peki? Neler yapıyorsun?
Eğleniyorum.
Neleri kullandın şu ana kadar? Neleri oynadın?
Şu anda daha yeni geldik ki.
Yeni mi geldin?
Evet.
Hangisini merak ediyorsun?
Şuna.
Tırmanmayı mı?
Evet.
O zaman hemen vakit kaybetmeden sen eğlen, olur mu? İyi eğlenceler. Kemal'cim, eğleniyor musun? Beğendin?
Beğendim.
Neler yaptın peki şu ana kadar?
Buraya bindim.
Başka neler yaptın?
Hiçbir şey.
Daha yeni mi geldin? Neler yapmak istiyorsun peki? Hangilerini kullanmak istiyorsun?
Hepsini.
Hepsine binmek istiyorsun. O zaman vakit kaybetme. İyi eğlenceler sana.
Teşekkürler.
Değil mi tatlım?
Defne.
Defneciğim, eğleniyor musun burada?
Evet.
Beğendin mi şenliği?
Çok beğendim.
Neler yapıyorsun peki burada? Neler hoşuna gitti?
Şu an şuna bindim. Şu çok hoşuma gitti. Hepsini sevdim şu an.
Eğlenceli mi?
Hı hı.
Peki sen neler yaptın?
Biz de şunu kullandık.
Şişme oyun alanı.
Evet. Şimdi bunda sıradayız.
Tırmanmada sıraya mı?
Evet.
Heyecanlı değil mi orası?
Evet.
Çıkabilecek misin?
Çıkarım. Çıkarım.
Hadi bak. Neler yaptınız şu ana kadar?
Şimdi şuradaki şeye bineceğiz.
Tırmanmaya mı?
Çok mutluyuz, çok güzel.
Zıplama alanlarına bindiniz mi? Boyama yaptınız mı? Neler yaptınız başka?
Evet.
Anlatın biraz.
Zıplama alanlarına bindik, boyama yaptık. Bir de balon şey yaptık.
Bir de el izi çıkarttık.
El izi de çıkarttın mı?
Evet.
Eğleniyor musun sen de?
Evet, çok.
Senin adın nedir?
Ecrin.
Ecrin. Ecrin, balonun da var. İyi eğlenceler size kızlar.
Teşekkürler.
Balon yapıyoruz. Biz sosis balon yapıyoruz.
Kız Meslek Hasan Çakın Mesleki ve Anadolu Lisesi olarak belediye ile beraber çocuk şenliği yapıyoruz.
Ya bence çok güzel oldu. Çocuklar için çok güzel oldu yani. Her şey var.
Evet, çok eğlenceli.
Aynen.
Hasan Çakın kendi bünyesinde de yapmıştı geçtiğimiz yıl.
Evet.
Deneyimli olarak buradasınız.
Evet.
Aynen öyle.
Geçtiğimiz yıl Büyük Park'ta olmuştu. Gene böyle çocuk şenliği.
Çok mutluyuz.
Siz de eğleniyor musunuz?
Çok eğleniyoruz.
Çok mutlu. Çok eğleniyoruz. Birazdan çocukları zaten alacağız oraya.
Çocuklarla beraber. Evet.
Herhalde etkinlikler yapılacak.
Aynen öyle.
O zaman size de iyi eğlenceler, iyi çalışmalar.
Teşekkürler. Görüşürüz.